Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadol Yayıncılık sayfa yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşi işleyeceğiz. Güneş sistemini tanıyalım cevapları. Hazırlık çalışmaları. Soru. Geçmiş yıllardaki fen bilimleri derslerinde dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yaptığını öğrenmiştiniz. Güneşin etrafında dolanma hareketi yapan başka hangi gök cisimlerini biliyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi gezegenler güneşin etrafında dolanma hareketi yapan başka gök cisimleri olarak biliyoruz. Fen mühendislik ve girişimcilik uygulamaları. Güneş sistemindeki gezegenleri güneşe yakınlıklarına göre sıralanabileceği bir modeli yapınız. Model oluştururken kitabımızın on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz sayfalarında verilen Fen Mühendislik ve Girişimcilik Uygulamaları bölümünden yararlanabilirsiniz. Yaptığınız modelleri yıl sonu bilim şenliğinde sergileyebilirsiniz. Aşağıda bir öğrencinin yaptığı modelin örneği verilmiştir. Araç gereç: mukavva karton, kullanılmış kağıtlar, farklı renklerde iplikler, sarı plastik top, farklı büyüklüklerde taşlar, yapıştırıcı, siyah el işi kağıdı. Uygulama aşamaları: bir. Mukavva kartonu siyah el işi kağıdıyla kaplayalım. iki. Kullanılmış kağıtlarla farklı büyüklükte küre şeklinde sekiz adet cisim oluşturalım. üç. Küre şeklinde cisimlerin etrafını ipliklerle saralım. Her cismin etrafını farklı renkli iplikle sarmaya özen gösterelim. dört. Sarı plastik topu mukavva kartonun sol kenarına yapıştıralım. Sarı plastik top güneşi temsil edecektir. beş. Elde ettiğimiz küre şeklindeki cisimleri büyüklüklerine göre güneş sisteminde gezegenlerle eşleştirelim. Gezegenleri temsil eden küre şeklindeki cisimleri güneşe yakınlıklarına göre sarı plastik topun etrafında yapıştıralım. altı. Mukavva kartondaki dört ve dizelim. beş. Kürelerin arasındaki boşluğa farklı büyüklüklerdeki taşları yapıştıralım. Sonuç çıkaralım. bir. Modelde kullandığınız taşlar hangi gök cisimlerini temsil etmektedir? Cevap: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi gezegenleri temsil etmektedir. iki. Güneş sistemindeki gezegenlerin güneşe yakınlıklarına göre sıralanışı nasıl olur? Cevap: Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.